Aa! Evet merhaba. Bugün Forza Horizon 5 oynuyoruz Yaso'cumla birlikte, değil mi Yaso'cum?
Evet. Evet Efe'cim.
Hoş geldin abi bu arada Yaso'cum.
Hoş buldum abim.
Gördüğünüz gibi arabayı mükemmel yanına oturttum. Şimdi
<clears throat>
saymaya başla abi.
3, 2, 1, 0.
Bir tık erken kalktım.
Güzel sırada kalkacaktık da olsun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bekleme oğlum, bassa ne bekliyorsun sen? Sen ne ben seni bekleyeyim, olur mu öyle şey? Satma satma bir de.
Ya satmıyorum satmıyorum. Vallahi arabalarım o kadar hızlı değil benim.
Tabii canım.
Bu arada Koenigsegg Jesko var. O kadar hızlı değil dediğim araba Koenigsegg Jesko ama. Hani anlarsınız artık ne diyeyim. Zaten Forza oynayanlar bilir. Bu oyun çok güzel bir oyun geliyor. Oha, bu araba 435 falan basıyormuş, ben yeni öğrendim. Bu arada gerçekten bu arabayı deli...
Oho.
Bay bay.
Sıçtığımın garantisidir desene.
Yok, o 435'i basamıyorum.
Yoldan çıktım ben. Ne diyorsun sen bana?
Selamünaleyküm. Ben de.
Lan daha demin lag oldu bende. Şeye girdin çıktım, otobüse girdin çıktım ben.
Toparlayamıyorum. Hala toparlayamadım. Kazandı lan.
Ben toparladım mı? İzleyeceğim biliyorsun değil mi videoyu oturup?
Lan vallahi <laughs> ya arkadaşlar bakın, oyunda 86 level'ım, arkadaş 7 level. Bana şey yapıyor. Neydi onun adı? O sen oyunu çok oynadın, ben seninle oynamam. E sen de oturup oynasaydın. Allah Allah, benim ne suçum var?
Mesela o değil. Satma diyor. Satıyorsun yarışı diyorum ben sana.
Satmıyorum lan. Sattın mı? Bir dakika.
Tamam hadi. Bitti mi? Ben daha şey gireceğim.
Ne?
<laughs> Hele gireceğim daha. Hadi işim gücüm var. Satacağım seni.
Ya.
Daha bir yarış daha istemem, o araba yarışmam ben daha.
Oğlum daha yarışacağız lan, daha ne bir tanesi gel.
O araba yarışmam ben.
Tamam, başka araba getireceğim. Araba kaç basıyordu lan?
Hadi getir.
430 dedin değil mi? Bu getirek.
Hı?
Çok hatırlamıyorum bunun değerlerini ama. Senin arabayı getirdim. Senin o beğenmediğini bak. <laughs>
Hangisi?
Önündeyim ya.
Otobüse salça oluyordum da ben anda. Ha bu
Ha.
3, 2, 1, 0.
Şimdi şey diyecek, o araba bendeyken gitmiyordu o kadar diyecek ama.
Zaten.
Ananı! Karşı şeritten devam. Ben seninki top speed'de geçiyor diye biliyorum bu arada. Ki geliyorsun. Ki geliyor, evet.
Ne kadar gelecek acaba, haberi yok ki gel.
Geliyor. Ay. Bas lan. Ananı. Hızım düştü. Net geçecek. Aa! Aa! Hayır lan. <laughs>
Allah kahretsin. Tamam %100 zaten. Bu arada benden daha hızlısın her zaman, haberin olsun.
Ay. Hayır, yetişiyorsun.
Max speed hızlın, max speed'in daha fazla. Kaç max speed gördün?
Max speed 427.
135. İnanmıyorum bu arada. <laughs> Olamaz.
Vallahi 427 idi.
30'dan fazla.
Al.
Ben 32'nin üstüne çıkamıyorum hiçbir şekilde bu arada. Hiçbir şekilde çıkmıyor.
<laughs> Dur bekle. Ulan araba değiştir biraz anasını satayım. Bu ne ya? Hep Divo'yla mı kapışacağız?
Başka arabam yok.
Nasıl yok? 30 tane arabam var diye geçten ben miydim?
Bu kadar. Sattım hepsini.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyi getirsene.
Keyifsiz ya.
Bir tane şey vardı. Senin. Mustang vardı.
Bir tane yok o. Mustang'le yarıştık ya oğlum sen. Yarışmadık. Mustang'ı ben gezdim sadece. Kaç basıyor acaba? Bakın bunu kaçırırız kaç? Bunun bakın. Mustang mı bu? Ha.
Onun.
Bu arabanınki kaç? 9.2. Ben bu arabayı bir upgrade desem bence bu basar ya. Bir şey var mı? Var var. Mustang nerede ya?
Benim Mustang'e karşı çok güzel bir araba koyabilirim aslında. Kaç basıyor demiştin? 420 mi? 25 mi? Gelsin abi.
Evet. Hı hı.
Çok merak ettim. Şu ses geliyor mu?
Okey. Rahat.
Aç.
Lambo'yu koyamam. Lambo ondan hızlı ama bununla 425. Bu belki basıyor olabilir, belki basmıyor olabilir. Bu ondan emin hiç değilim. Selamünaleyküm.
Aç.
Dur bekle, biraz şöyle geçeyim. Daha rahat dizilek. Hazır mısın?
Aha.
Tamam, say sen.
3, 2, 1, 0.
Senin araba her türlü daha hızlı kalkacak da ben bakalım sonra toparlayabilecek miyim?
Oy oy.
Ha.
Toparlasam baksana.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Dikkatli ol, o araba dönmüyor diyecektim tam.
Test ettim.
Mustang'ler dönmez genellikle oyunda. Mustang'lerin öyle bir kabiliyeti yok.
Niye?
Çünkü Mustang'ler drag arabası olarak tasarlanır. O yüzden. Senin
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım.
<laughs> Ben de ağacı çarptım biliyor musun?
Zaten ağaca çarpmışsın.
Orayı göstermek için var ya ağacı çarptım biliyor musun? Ben oraya şey yapacağım, zoom atacağım. Aa, <laughs> çok, çok güzel uçtum bu arada var ya böyle.
Amına kodum.
<laughs> Yemin ederim.
Bir de bana sor.
Bu arada hakikaten GTR'ımın kaç bastığını bilmiyorum yani. Kendimden utanıyorum. Benim hatırladığım
Bak Mustang'in ne kadar bastığını biliyorum. Tamam, bildiğin düşünmen daha fazla basıyormuş lan. Oha. O kadar biliyor muydun sen?
yokuş aşağı indin çünkü.
Olsun. Niye küçümsedin ki yokuş aşağı inmemi sen şimdi? Tamam, bundan sonrasını salıyorum artık, yeter ya.
Kazandın zaten.
He.
Lan
440.
440. <laughs>
Dönmüyor zaten.
Dur bekle. Sıra bende. Ben de Mustang getiriyorum. Büyük ihtimalle aynı Mustang'e sahibiz biliyor musun? Aynı model ikimizinki de.
Var mı başka Mustang?
Ya önümdesin değil mi?
Aynı.
Aynı değil mi?
Farlar, baksana göt farlarından aynı amına koyayım.
Önlerimiz de aynı.
Bu oyunda çok hızlanma sorunu var ya arabalarda.
Sen şeydesin diye. Klavyeden oynuyorsun diye. Koldayken hafif basınca hafif gidiyor. Bir de Ha.
3 2 1 0.
Ama bu hakikaten dönmüyor. Gaz keserek döneceğim, başka çözümümüz yok.
Gördün mü dönüşü?
Gördüm.
Bence gayet güzel döndüm. Kendi adıma. Normal dönmem böyle. Dönüş yapamadım mı şundan tabii. Bana çok önemli şeyler geliyor bunlar.
Ananı satayım Mustang biraz dön lan.
Ya uçtum diye laf ediyordun ya daha demin, ondan işte uçtum. Dönmüyor piç.
Dönmüyor hakikaten, sıfır dönüş manevra kabiliyeti.
Gazı keseceksin. Sağa dönmek için sola kır mıydı? Neydi?
Ha. Hı. Abi ben uçtum.
Tırın tekini yoldan çıkardım. Helal lan.
<laughs> Ben şu an çimenlikte yatıyorum.
Ne güzel.
Allah bu araba dönmüyor ya. Bu arada yavaş arabalarla da yarışabiliriz. Biliyorsun değil mi? İlla böyle 400 basan arabalarla yarışmak zorunda değiliz.
O zaman anlamı ne yarışmanın?
Öyle de daha eğlenceli bu arada. Böyle yakın ama yavaş olunca daha eğlenceli oluyor. Böyle hani geçmek için böyle <laughs> gitmeye çalışıyorsun. Daha eğlenceli.
Ya ben böyle şeylerim, bilgilerim.
Ya hala birilerine çarpıyorum ve ben hala gelemedim. Sen vardın değil mi?
Şimdi vardım.
<laughs> Dönmüyor.
Kolla oynayacağım ya, çok ağladın sen ya.
Lan ben kolla oynadığım için ağlamıyorum ki. Şey ne kadar hızlı. Evet arkadaşlar, ufak bir şuraya ara part çekiyorum. Tam şu kısmı arkadaşlar. Normalde videonun normal hali bu.
Bu kadar uzun video. Ama bak şurada hiç hani hiç önemli bir şeyler yapmıyoruz. Hani ne bileyim garajlarda geziyoruz hani böyle şu dakikalar işte yaptığımız hiçbir eğlence hiçbir şey yok hani böyle. O yüzden bu kısmı kesmeye karar verdi. Hani bu kısımda gerçekten önemli hiçbir şey yok. Bir video kapanış kısmında yaptığım ufak bir gösteri var. Onu koyacağım video kapanış kısmına. O kadar yani çok önemli şeyler yok burada. O yüzden göstermek istedim. Yani söylemek istedim. O zaman size videonun son kapanış kısmını alalım. O zaman bir Koysik Disco ile gösterimi yapıp bitiriyorum videoyu artık.
Ben bu arabayı istiyorum. Kaç para? 40 bin. Alırdım ama şu an değil. Ben müsaadenle araba satacağım. Müsaaden var mı?
Ha bana ne?
Ya satsam ki ya. Ben yanımda iki tane var. Onları satayım önce bir.
Piu! O zaman <clears throat> arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, yarıştık birazcık bakındık ettik falan, bu kadarlık video yeter. 34 dakika. Oha nerede bu kadar oldu? Yani daha kısa sürer diye düşünmüştüm. Neyse o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.